Truck Simulator 2'den merhaba arkadaşlar. Bugün yeni Volvo'muzla ilk seferimizi atacağız. Yeni kasa, değişen şeylerden biri yeni farlar. Ve bugün ilk seferimize çıkacağız aracımızla. Şöyle bir çalıştıralım. Seferimiz 995 kilometre. Tabii ki de bunun hepsini birlikte gidemeyeceğiz. Yolumuz Rusya'nın yakın yerlerindeki bir bölge, bir eyalete düşüyor. Şimdi Dortmund üzerinden çıktık. Hannover'den devam edeceğiz. Evet. Bakalım kaç saatimiz var diyeceğim de yakalım ışıklarımızı. Evet. Şöyle bir koltuğumuza yerleşelim. Yükümüz o kadar ağır değil. 5 tonluk bir yükümüz var. Gayet modu yapanın eline emeğine sağlık. Gayet güzel olmuş. Biz de nasiplendik arada. Şimdi ilk seferimizi atıyoruz yeni Volvo Trucks'la. Gaza bastın mı da gitmem demiyor ya. 540'lık ama güzel indiriyor.
Sabah gideriz aslında ya. Burada bir yerde bir yat verelim. Bu faremde problemler yaşıyorum. Fareyi de en yakın zamanda değiştireceğim. Hassasiyetini ne kadar düşürdüysem dokunmaya gelmiyor ya. Daha doğrusu vites atmaya gelmiyor. Vites attığım gibi hemen dönüyor yani. Rampa aşağı saldık, bakalım kaç görecek. Hızlı girdik. Yatalım şunun yan tarafında bakalım. G29'un bakımlarını yaptıracağım en yakın zamanda. Birkaç problem vermeye başladı. Kendi kendine gaz verme olayı gibi. Evet, aracımız bu. Çalıştıralım. Körükleri de oturtturalım. Çıkalım yola o zaman. Biraz gidelim.
Aldı standart seviyesine yine kendini. Bari hız kurallarına biraz uyalım ya. Bir arada da yakışıklı bir resim çektik mi makineye? 10 numara 5 yıldız. 80-80 gidiyoruz. Güzel, iyi, hoş. Güzel araba ya Volvo ya bir ayrıcalıktır tırların içerisinde ya. Scania mesela o da aynı. Yani hepsine karşı bir sevgim var. Hepsi mükemmel araç. Mükemmel çekiciler. Dorseyi Frigo'ya çevirmeye çalıştım ama param yetmedi. Bayağı pahalıya mal oldu çünkü arabaya masraf ettim bu aldığım yeni Volvo'ya. Diğer Volvo'mu satmak zorunda kaldım. Bayağı bir bankayla birbirine düştük yani. İhtar, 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 ihtar dedim. Bari onlar aciz etmeden ben Volvo'yu vereyim. Scania'yı vermeme sebebim ben bu profilde o araçla tam 20.000 kilometre yol yaptım. Hatta daha da yapacaktım. Sonradan dedim değiştireyim. Vereyim şoföre onu. Kendime Volvo'yu alayım dedim. Öyle Volvo'yu aldım. Volvo'yla devam ettik. İyi bir 6000 kilometrede onunla yaptık. Sonra bu modu ekledim. Yeni Volvo'yu. Yeni Volvo'yla inşallah 20.000, 40.000 kilometreleri göreceğiz. Tabii filomuzu genişleterek gideceğiz. Şu an filom yine iki araca düştü. İlerleyen zamanlarda filoma başka bir araç daha katmayı düşünüyorum. Tabii biraz daha parayı bulursak. Bir ikincisi şunu diyeyim. Ya gayet güzel yapmışlar yani. İçi de iyi. Görünüş filan. Dış görünüş de çok hoşuma gidiyor bu arabanın bana.
Şimdi bakalım. Parayı biraz toparlarsak bankada çünkü yüklü miktarda borcum var baya baya. Şu yan aynayı da açalım, şuradan çıkanları görelim ya. Euro Truck Simulator 2 yani nedense benim için böyle bir tadından doymadığım bir oyun nedense. Çok hoşuma gidiyor. Güzel bir yer bulsak da makineye kayışlı bir fotoğraf çeksek. Şöyle orta şeridi alayım da orta şeritten bir fotoğraf alayım ona. Evet, fotoğrafımıza bir bakalım nasıl çıkacak. Fotoğraf modu. Şöyle bir fotoğraf alalım. Şöyle de bir fotoğraf alalım. Evet, bir videonun daha hemen hemen sonuna geldik. Arkadaşlar, ben de gireyim içeri, arabayı bir çekeyim şuraya. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bunlar YouTube için bildiğiniz üzere önemli şeyler. Şöyle çekeyim şuraya da. Tam yanına. Taşmadık değil mi dışarı? O taşmışız biraz. Az geri çıkalım. Logitech'imde bir problem var biliyorum.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.